Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bulutlu ve yağmurlu bir Antalya akşamından herkese merhaba diyelim. Şöyle mutlu yerleri de bir çek. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Antalya su, sel. Ama biz yine her zamanki gibi buradayız. Birkaç gündür hastaydım. Allah'a şükürler olsun, biraz iyiyim bugün.
Evet.
Bugün kuş uçurduk. Hala da uçurmaya devam ediyoruz. Ee, bu videoyu açmamın sebebi de e, pazardan aldığımız kuşlar vardı biliyorsunuz. Ufak ufak yarışmaya girmiştik. Hani benim şansım çok az. Ee, herhalde Hüseyin abi patladı. Nasuh patladı. Mehmet patladı. Bülent patladı. Şu an en iddialı Mutlu'nun kuşu ve e, Ali Rıza'nın kuşu kaldı. Mutlu tek uçuruyor. Şimdi ben Ali Rıza'nın kuşunu tek uçurmadım. Niye? Çünkü hayvan nefessizdi. Yavrularla biraz antrenman verdim. Nefeslendirdim. Şimdi ilk defa bir teke atacağız. Hani bunu sizlerle de paylaşayım istedim. Hani ne yapacak, ne edecek inanın ben de bilmiyorum tek başına. Ee, öngörülerim şu. Daha önceden e, yani kuşun hareketleri şu. Biraz yüksekten e, sefer yapıyor. Takla ata ata iniyor ama hani seferini daha görmedim. Şimdi bakalım ne yapacak, hep beraber görelim. Kuşumuz sağlığı sıhhati yerinde. Ee, güzel de, tipi de çok hoş. Ama oyun konusunda hani ne demişler, balık tavada kuş havada. Kuşun ne kadar tipinin güzel olduğu önemli değil. Önemli olan havada ne yaptığı. Benim sopam nerede Mutlu lan? Bak sopaya bak ya. Ne poşeti kalmış ne bir şey kalmış. Neyle kaldıracağız bunu?
Neyse.
Bu ne lan?
Sopa.
Evet. Kaldırıyoruz. Bir bismillah diyelim, bir kaldıralım bakalım. Mutlu sanki bu Miro kırığı gibi lan. Bak önünde pas olsa Miro gibi ha. Ha?
Vaski, vaskille ile yanar dönerden.
Kaldırıyorum. Güzel kalktı lan.
Evet.
Biraz kanatı ısıtsın arkadaşlar. <coughs> Biraz kanadını ısıtsın bakalım diye. Hani uçuşa geçmedi henüz daha bu şu an. Şu an inmek için şey yapıyor.
Alttan sorti yapıyor.
Sorti yapıyor. Daha uçmuyor yani şu an kuş. Bir düzlemesi lazım. Şöyle birazcık korkutalım.
Evet. Sopa sallıyor Gökhan abi. Yani kuşu uçurmuyor diyenler varmış. Uçuruyoruz arkadaşlar.
Bak bu kuş uçmak istemiyor. Hani bazı arkadaşlar diyor ki Ali Rıza'nın kuşunu niye tek uçurmuyorsun abi diyor. Anladınız mı? Bak ilk defa tek atıyorum ben bunu. Bak zorlamama rağmen o kadar hayvan ısrarla inmek istiyor. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Yanına bir kuş atıp öyle kaldıracağım, bir de öyle seyredin.
Evet.
Niye teke atmadığımı şimdi anlayacaksınız.
Hazır uçuruyorken şu benim bozu da atayım. Bu da benim boz. Beğendiğin aldığım boz arkadaşlar.
Aynalı.
Aynalı olan kuş nerede?
Çatıda.
Arkadaş sopamız da yok ki. Evet. Kalkarken iyi kalktı. Düzleseydi iyiydi.
Suat arıyor. Bir saniye bir pause yapacağım.
Tamam, videoyu durdur. Tamam mıyız?
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Sopamızı bulduk.
Arkadaşlar telefon geldi. Kapamak zorunda kaldım. Şimdi Veysel'in beyazı. Şu da benim boz. Onu da bir çek atalım. Bir bakalım.
Oo, oo.
Yavrum benim be. Oğlum ben sana ne dedim? Gökhan abim boş kuşu seçmez.
Ali Rıza abininki de
Ama şey, e, kuşun zamanı var. Bozun zamanı var.
vallahi on beş gün süre var. on yedi on sekiz gün.
Kış kış, on sekiz güne bu kuş olmaz mutlu ya.
Ee, ne olacak?
Bu boz olmaz.
Ya gelsin iki sefer yapsın yeter reis. Ne yapıyor?
Bakın şimdi az evvel ne dedim? Teke atmamamın sebebi şuydu arkadaşlar. Kuş uçmuyor tek başına.
Evet.
Ama yanına kuş atıyorum, görüyor musunuz? Uçuyor.
<laughs> Gökhan abi görüyoruz gene uçmuyor.
<laughs> Benim boz geldi. <laughs> İlk önce bu zilli indi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Veysel'in beyaz da hiç gecikmedi. Lan dur dur.
Mutlu herhalde biz bunu şey yapalım. Biraz geç mi saldık, ne yaptık?
Lan Veysel hani lan bu dört dört atıyordu he?
Ha? <laughs> Arkadaşlar ee, bunu bir de gündüz salalım.
<laughs> Lan oğlum.
Bir de öyle deneyelim. Şu an hava kararıyor.
Vallahi dört beş <laughs> acayip acayip attı.
<laughs> Altı. <laughs>
<laughs> Ya Veysel.
Geçmiş söylüyoruz. Yine bu en son indi. <laughs>
<laughs>
Ay, neyse. Şey yapalım arkadaşlar. Bunu bir de yarın çekelim. Ama bayağı az. Bu bence bu var ya, bu seferli değil ha. Ha? Bunun kapasite bu birader.
Bence de ma Malatya gibi olabilir.
Ha, yukarıdan ayak açıp inen tiplerden bu. Ama benim boz nasıl kalktı?
Güzel kalktı reis. Bu da güzel kalktı.
Farkındasın değil mi? İlk önce hiç takla atmıyordu bu kuş.
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu kuş sökülmemiş daha tam. Olmamış yani. Uçarken bu kuşta neye dikkat ediyorum biliyor musun? Hani bir kuşun atmaca saldırır ya.
Evet.
Sonra üç gün beş gün böyle kanat çırp kısa kısa uçar ya. Bu öyle uçuyor. Korkmuş bu hayvan bir şeyden.
Korkmuş mu diyorsun?
Ha. Ama tekrar söylüyorum, bu kuşun geleceği çok parlak birader.
Bakalım.
O kadar. Bak geleceği çok parlak. Büyük ihtimal bana nasip olmaz bunu uçurmak. Çünkü göndereceğiz ya.
Evet.
on beş güne bu kuş olmaz. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Ama bu kuşu alan adam uçursun.
Fazla değil, iki ay. Bunu yavru üstünde kovalayacağım birader. Yavruya yatacak.
Evet.
Yavruya yatacak. Ondan sonra bak sen bu kuş neler yapar seyret.
Vallahi reis şimdilik
Tabii seyredemeyeceğiz, o ayrı bir konu ama.
gönderdiğimiz arkadaştan video isteriz ya.
Şu an gördüğüm kadarıyla sen iyi gidiyor senin kuş.
Evet.
Ama senin kuşta işte sağa sola atması var.
Vallahi reis <laughs> onu yap, onu hiç yapmayan var.
Ama bak sana şöyle söyleyeyim, peşin peşin.
Hı. Hı.
Buraya inmesi lazım.
Ya buraya inmesi lazım da. Şimdi rakiplerin de bir şey yapması lazım, anladın mı?
Ha evet, benim boz yıkadı da <laughs> inmiş fena.
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. E şimdi bu kuş ne yaptı yani? Buraya indi ama <laughs> ne, ne, ne yaptı yani?
Sefer yok tabii. Yani en azından seninki sefer yapıyor birader.
Yani.
Senin tek yapman gereken ne biliyor musun? O kuşu buraya bastırmak, inmesi.
Evet.
Onun haricinde şu an birinci sensin yani.
Ya abi şimdi hedefin yirmi metre sağına soluna inebiliyor zaten kuş.
Tamam da güzel kardeşim. İn, inmesi lazım yani, anladın mı?
Ha, yani. Şimdi Akdeniz Kupası diyor ki kardeşim kuşu uçuruyor mu diyor. Şu hedefin merkezinden diyor. Mesela şu tepe buradan yirmi metre yok. Bak Gökhan abi. Var mı yirmi metre? yirmi metre.
Abi yirmi metre bir adım kaç? Ne kadar? Yarım metre mi?
Bir adım bir metre, yarım metre mi? Bir metre mi?
Yarım. Bir metre diyelim. Tamam mı? Bir metre.
At bakayım bir, bir metre bir metre aç bakayım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Lan oğlum beş metre buradaysa yirmi metre ta orası.
Ben de onu diyorum işte.
Olmaz ki öyle abi.
Abicim Akdeniz
Anam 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 şuna bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak. Vay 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 vay. Bak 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 bak. Koçum benim kız, sen var ya neler yapacaksın neler.
öyle şş, bu kupa tüzüğü bile böyle.
Abi tamam da biraz saçma ya.
Saçma.
Bence onu düşürmeleri lazım.
A- Abicim <laughs> Türkiye.
Abi maksimum bak maksimum benim görüşüm yani.
Ha. Hı. Evet.
Başkasını biliyorum.
Evet.
Maksimum şu kaya var ya.
Evet.
Şöyle geçeceğim.
sekiz metre.
sekiz metre. He. Şöyle şu alanda sekiz metreye inecek.
O kuş Türkiye'de zor. Adamlar boşuna mı on beş yirmi metre koyuyor?
<coughs> Buyur. Nasıl zor?
Ya bizim burada uçuyor olabilir.
He, nasıl zor?
Millet de uçmuyor. Herkesin kümesinde öyle kuş yok ki.
Abi öyle şey mi olur? Ta anasının gözüne indikten sonra ben ne yapayım lan o kuşu?
Ya anasının gözü değil abicim.
Bir şey söyleyeceğim. Bak en azından kuşu gidip almak zorunda kalmayacaksın yani. Anladın mı?
Ha.
İneceksen madem şuralara bir yere insin yani.
Dur tüzüğe bakacağım.
Acaba şey mi olabilir? Merkezi burası.
Tamam.
Şuradan şuraya mı yirmi beş?
Hayır oradan oraya değil bak. yirmi, yirmi beş değil.
on iki buçuk metre olabilir mi?
yirmi metre sağa sola.
yirmi metre.
Tabii.
Yani şuradan şuraya yirmi metre.
Evet.
Çok ya.
Abi öyle.
Ne?
Öyle yapacak bir şey yok.
Lan yerim o zaman öyle kupayı ben ya.
E o uçur al abi.
Hepsini kalırım ya. Şu, gelmediler oğlum, Alanya'ya yazıldık gelmedi şerefsizler. Ben ne yapayım? Antalya'ya işte bu sene yazılacağız.
Evet.
O yüzden <laughs> Gökhan abi.
Biliyorlar başlarına geleceği de ondan Ha.
Benim kuşum kupa, <laughs> kupa tüzüğünde. Bak on dakikada on beş sefer yapıyor.
Peki ama ağaca, ağaca atarsan?
Fark etmez.
Allah Allah.
<laughs>
Lan öyle şey mi olur oğlum ya?
Hedefi ağacın dibine koymasalarmış.
<laughs> Allah Allah.
Biri de şey,
Ama o kuşu biraz aç bırakırsan bence iner.
bugün iki gündür açtı abi, gene ağaca attı.
Kızım şunlara bir takla daha at. Bir takla daha at. Bak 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 abisi bak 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 bak.
Şimdi, şimdi sen bunu bir tut.
Lan bu kuşun oynamama ihtimali yüzde sıfır ya.
İçerideki bozları da bir yalandan bir göster. Ben tüzüğe bir daha bakacağım. Millete yalancı çıkmak istemiyorum.
Abi içeri çok kalabalık şey yani karanlık. Evet arkadaşlar size şey göstereceğim ama dur bakayım, ışık açmam lazım. Işık açabilir miyiz? Bir bakalım. Yok açamıyoruz. Mutlu çok karanlık ya.
Tamam, dışarıdan bak.
Dur bakayım. Fener açılmıyor ya. Fener açılmıyor. Şöyle yakından yine de gösterebilirim arkadaşlar. Evet size kupaya kaldıracağım bozkirliği göstereyim. Evet. Evet kupaya kaldıracağım bozkirlim bu arkadaşlar. Şu. Kupaya kalkacak olan bu. Tamam mı? Şu son izlediğiniz Cano'nun yavrusu var. O nerede? Gel kızım. Ah. Evet bu da Cano'muzun yavrusu. Şöyle göstereyim. Zaten anneye anneyle birebir. Biraz içeri karanlık, o yüzden şey yapamıyoruz. Şu Mehmet'in kuşu. İşte öyle. Neyse bunu şey yapmak lazım Mutlu. Yarın sabah uçurayım da. Arkadaşlar hava çok dengesiz. Niye biliyor musunuz? Mesela on dakika şey oluyor ya. on dakika yağmur duruyor, on dakika sonra tekrar başlıyor. Yani kuşu uçuruyorsun. Ha uçar mı? Havada uçar. E, yağmurda da uçar. Sıkıntı yok. Kuş bu.
Bak.
Rüzgarda da uçar, yağmurda da uçar ama istediğinizi al alamazsınız yani.
Şey diyor.
Ha.
Antalya bizimki on beş metreymiş, tamam mı? Ankara'nın bazı yerleri yirmi metre.
Tamam on beş metreyse tut bir. Tut abi.
Ak, evet.
Bir dakika dur.
Akdeniz'inki on beş metre hedefin çevresiymiş. Şuradan say, kenardan, taşın kenarından.
Buradan. Böyle.
Ha, say başla.
bir, iki, üç, dört.
Adımı küçük açma, bir metre açınız. En az bir metre aç. on beş metre yani bir metreyi göz kararı ne kadar geliyor?
Tamam işte şu kadar falan abi metre.
O kadar mı bir metre?
E tabi.
Tamam iyi, o kadar var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Evet. Heh.
Yani kuş geldi buraya attı, sayacağım ben.
Evet.
Ya sikerim öyle iş.
<laughs>
Ben saymam.
Abicim
Vallahi saymam ben birader. Ben öyle yarışa da girmem.
adamların tüzüğü öyle.
Ne? Yok abi öyle bir şey. Aslında ne yapacaksın biliyor musun?
Hı.
Bak şunu yapabilirim. on beş metreye mi indi kardeşim?
Evet.
beş puan. on metreye mi indi? elli puan. Hedefi bir, bir metre kala mı? yüz puan.
Ona göre puanlıyorlardır zaten ya.
Ben, ha öyle olabilir.
Ama orayı da sayıyorlar ya.
Ama sen şimdi şurada hedefe inen kuşla şuraya inen kuş aynı tutamazsın ya.
Ya bak mesela bazı bazı kuşlar şunu yapıyor ya mesela inerken hedefin üstünden başlıyor takla atmaya reis.
Öyle saçma şey mi olur?
Ata ata hani böyle esneye esneye geliyor. Oraya iniyor olabilir.
Buraya insin.
Ya ya şöyle söyleyeyim sen oraya geliyordur yirmi puan veriyordur oraya gidiyordur.
Gerizekalı mı? Ta, bak kardeşim bak anlatamıyorum ben.
bir-
Şimdi oraya tamam hayvan geldi sefere kalktı.
Evet
Tak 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 oraya indi.
evet
Bence kötü kuş.
evet.
Çünkü iyi kuş döner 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 yine en azından şuraya inmese şuraya iner. Şuraya inmese şuraya iner. Abi orası çok uzak ya.
Abi işte her zaman.
Bak bir de ben düz yol sayıyorum. Gel.
Ha,
Gel abi ben şimdi kuş uçuruyorum değil mi?
evet
Kuşçu. Al. <coughs> Bak.
evet tamam
Çallıklara kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
evet tamam
sekiz metre bura. on beş metre şu sazlığın orası.
tamam.
E benim şimdi geldi kuşum şuraya indi. Bu kuş şimdi geçerli mi yani benim?
Hı, evet.
Yok abi öyle ben istemem öyle. Abi oraya inen kuşu ben ne yapayım gözünü seveyim.
Abicim senin burası azlık. Adamların arazileri geniş belki.
Tamam yine ha, orası da uzak abi.
Ya kral. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani kuşun hep günü gününe tutmuyor ya. Bazen hedefe inmez.
Abi elensin o zaman yapacağım bir şey yok. Benim için maksimum bak tekrar söylüyorum.
Evet.
Maksimum taş çatlasın sekiz on arası.
beş metre mi?
beş metre de tamam beş metre de.
İyi de ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Şimdi beş metre az bak şurası beş metre. Şuraya bak şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Hani beş metre az tamam. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on metre ideal abi.
<laughs>
Vallahi on metre ideal. Burası ideal. Şöyle.
Evet.
Abi on beş metre nedir ya? Cehennemin dibi anasını satayım.
Şş, tepeye saysana. Benim kuş şu tepeye atıyor ya. <laughs>
Hangisi? Oraya mı? Oraya çok gidiyor oğlum. Orada arada şey var lan. Ama şu küçük tepeye kadar bak sayayım. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki metre burası.
Tamam. O zaman oraya inerse sayılıyor.
<laughs> Ya oğlum buraya kuş mu iner lan?
Ağaç da ağaç da sayılıyor.
Abi, abi buraya inen kuş bence iyi değil.
Kuş dediğin gelir şuralara bir yere iner. Şuraya bir yere iner abi. E on beş metre gidecek, sazlığın oraya inecek.
<laughs>
Bilmem nereye gidecek. Abi kuş dediğin kendi gelir. Gelecek mesafeye iner.
Evet.
Ya ne yapayım ben? Yola inen kuşu ne yapayım?
Abi işte demek ki hedefe inen, hedefe inene çok puan veriyorlar.
Olmasın, benim öyle kuşum olmasın. Ha?
Allah.
Ay bak sınırlama olur anlarım.
Evet.
Ama maksimum bence on beş değil on yapacaklar. on metreye inene elli, beşe inene yüz, hedefe inene iki yüz vermiş.
Şimdi reis şöyle bir laf var. Kimseyi <laughs> küçümsemek istemiyorum da.
He.
<laughs> Demek ki zamanında uçanlar sıkıntı yaşamış.
Niye? Lafa gelince herkes eski soy. otuz yıllık, elli yıllık. Ne oluyor bu eski soyları ben anlamıyorum zaten. Ne oluyormuş yani? Ulan oğlum. Kaç yıl önce kuş besledik. Bak Bülent ne dedi geçen gün?
Ha.
Biz dedi böyle sefer mefer hiç bilmezdik. Biraz bizim için takla attın mı iyiydi diye yani.
Evet.
Eski soy olunca ne oluyormuş? Eski, bak şimdi şunu düşün. elli sene önceki bir soyun var değil mi senin şu?
Evet.
Lan arkadaş bu kuşların evrim geçirmesi zaten elli değil yani, anladın mı? Belki de kaç yüzyıl önceden bunlar belki taklaya dönmeye başladı.
Geliyor yani.
Yani senin elli yıl olunca ne oluyor?
Onu bilemiyoruz artık. Ama
Sadece şu olur. Hani araya fazla kuş girmemiştir.
evet.
Hani biraz daha orijinalliğine yakındır ama renk olarak ayrı. Yani eski diye çok mu iyi oynuyor bu kuşlar? Şu an oynayanlar ne, çöp mü?
Yok yok kesinlikle.
Bok mu bunlar? Hani ne, ne olmuş yani?
Evet. <laughs> Neyse gene bugün de tüzüğü eleştirdik arkadaşlar.
Bak şeyler, bak şimdi e, perdeliler var, kerkükler var.
Evet, kerkükler. Mirolar var. Çok uzun zamandır.
Bak mirolar var. Bunların renkleri değişik. Neden? Çünkü saf ırk bunlar, anladın mı? Ama onların öyle rengi olması, onların çok iyi... Niye ki perdelileri kırıyorlar?
Evet.
Daha iyi oynasın diye.
Yani çok uçuyor bir de.
Orijinal perdeliyi uçurdum ben. Tamam, hayvanlar çabuk sökülüyor.
Evet. Bir de, bir de çok uçuyor.
Güzeller, sertler, çok uçuyor. Ama kardeşim sen bir atıyorum Cano'nun yavrusu gibi de ben izleyemem yani. Olmadı yani.
Evet. O konuda da haklısın.
E ne yapayım ben onu? E demek ki kırmam gerekiyormuş. Saf olması bir bokuma yaramıyor yani, anlayacağın. Eski soy, eski soy. Bizim ya bizim milletimiz eski soy olunca hemen böyle bir şeyleri kabarıyor, iştahları kabarıyor. Sanki ne oluyor yani?
Onu bilemiyorum reis.
Yok ya, çöp ya.
Evet arkadaşlar.
Hikaye onlar oğlum, hikaye.
Ali Rıza abinin kuşunu da gördüğünüz gibi kaldırdık.
Ya onu bir daha uçuracağız şimdi, Allah var. Hayvanın bir kabahatini almam.
Tamam, yarın bir daha video çekeriz.
Hava kararıyor. Yarın bir daha uçuracağım. Sonra bir daha uçuracağım. Bunu ben üç dört gün daha tek uçurayım.
Evet.
Artık açtı açtı kendini. Açmadı, ona yapacağım bir şey yok yani. Ne yapayım ulan, ben de yedi yirmi dört tek mi uçuracağım?
Evet. Aynen öyle yap- yapacak bir şey yok.
Uçmuyorsa ne yapayım? Hayır, nefeslendirdim ben. Hani nefessiz olsa anlayacağım. İlk geldiğinde hiç uçamıyordu. Yine nefeslendirdik kuşu yani Muti.
Ayaklarım komple yaşlı var ya.
Lan seni o kadar uçursam buraya elli tane sefer yapardın ya.
<laughs> Reis gidelim.
Gidelim mi?
Evet. Evet arkadaşlar. Yeni bir videoda.
Arkadaşlar like atmayı unutmuyoruz. Ben zaten artık uçum kuşu çekmeyi artık düşünmüyorum. Onu da belirteyim. Çünkü neden? Belli bir kitle var benim. Ee, o kitle, o e, izlenmenin üstüne oyun kuşu çıkmıyor. Çünkü e, millet herhalde böyle lak lak, geyik, bu tarz şeyleri seviyorlar.
Evet.
Hani gerçekten e, izleyen yüzde on bir kesim var.
Eğlenceli videolar.
Onluk bir kesim yani abone sayısının. yüzde onu sadece uçan kuş izliyor. Gerisi ya bir başlık atıyorsun abidik gubidik hemen izleniyor. Öyle saçma bir şey yok. Demek ki ha demek ki insanlar şey istemiyor.
Gözyaşları sel oldu diye.
Yani iyi kuş uçuralım, bir şeyler anlatalım, bir şeyler öğretelim istemiyor.
Bülent aradı. Bülent arıyor.
Noyal.
Tamam aldım. Evet arkadaşlar.
Anca böyle geyik muhabbetler istiyor. Bundan sonra size bol bol geyik çekeceğim. Ee, uçan kuşu da artık ayda bir çekerim. Öbür arkadaşlar da iz gerçekten kuş izleyen arkadaşlar kusura bakmasınlar ama ne yapalım arkadaş. Yani şimdi şöyle bir buçuk iki saat tutacağıma on dakika geyik çekerim. Daha iyi yani.
<laughs> Evet.
En güzeli.
Arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Gökhan abinin Instagram adresi YouTube Gökhan.
YouTube Gökhan.
Oradan da takip edebilirsiniz. Benim de Instagram adresi Mutlu Mirocu. Kuşçu Fantomcu arıyor. Şimdi ona bir dönüş yapalım bakalım ne diyor.
Anahtar. Arabayı var.
Görüşürüz arkadaşlar.